Herkese merhaba. Taç, Arslanbey Taç Yaprak evlerinin arkasındaki e, villa projesindeyiz. Burada yapılar triplex. Havuzlu bir site. Önü komple olduğu gibi açık. E, portföyümüz sitenin en güzel portföylerinden biri. Köşe, köşe parsel ve e, önü olabildiğince açık. Kapanma şansı da yok gibi. Şöyle görüyorsunuz. Villamız da burası. Üç katlı. Komple cam mekanla kapatılmış balkonu e, yaklaşık yirmi metrekare. Arkadan şimdi giriş yapacağım villamıza. <clears throat> Hemen yanında komşumuz var. Görüyorsunuz peyzaj falan gayet bakımlı. Bizim bahçemizdeki ağaçlarımız falan bayağı büyümüş. Çamlar da yine keza öyle. Daire çok az kullanılmış. Yaklaşık bir, bir buçuk sene kadar mal sahibi oturmuş. Ondan sonra boş kalmış. Şöyle bir girişten alayım ben. Evet, şöyle giriyoruz. Çok geniş bir hol karşılıyor bizi. Hemen solda ufak bir B C'miz var. Gömme pisuvarlı. Burada merdiven altında <clears throat> şöyle göstereyim, bir ardiyemiz var. Salon şömineli. Camlar olabildiğince büyük. Açılabilir. Ee, şöyle açalım hatta. Sürgü kapılı camlar var. Pimapenler. Buradan bahçemize çıkıyoruz. Ahşap sundurması var. Ahşap metal karışık. Gayet temiz. Hiçbir şeye ihtiyacı yok. Bakıma vesaire. Burada da yine bir şöminemiz var. Buradan direkt bahçeye çıkışımız var. Şöyle. Salon da bu şekil. Yine manzarası çok güzel. Açık. Ferah. Mutfağımız burada. Ee, on, on iki metrekare mutfağımız. Salon bu arada otuz iki metrekareye yakındı galiba. İlanlarda hepsini belirtmişimdir. Mutfak çok kullanışlı, ferah.
Şu şekil açık iki tarafı da. Altlarda burada kullanabileceğiniz dolaplar. Burada yine dolapları var. Şöyle. Karşıda yine buzdolabı kabini ve kullanabileceğiniz dolapları var. Gayet kullanışlı bir mutfak. Biraz metrekaresi e, normal ama çok kullanışlı şeklinden dolayı, kare bir yapıda olduğundan dolayı çok kullanışlı olmuş. Üst kata çıkıyoruz buradan. Evet, yine geniş bir hol bizi karşılıyor. Bu çok güzel olmuş. Çok beğendim bunu. Yine açık pencereler yere kadar, tavana kadar, yerden tavana kadar. Jacuzzi'li banyomuz var burada. Granit tezgah, banyo dolabı. Yine gömme pisuar. Gömme rezervuar. Pisuar diyorum, çok pardon. Burada bir odamız var. Yatak odası olarak düşünülmüş. Yine burada da ebeveyn banyomuz var. Toplamda iki banyo, üç V C var. Burada diğer bir odamız. Odaların hepsinde uydu bağlantısı, telefon bağlantısı çekilmiş. Balkonumuz bu şekilde. Buranın manzarası da yine bu şekilde. Bu e, villamızın en ufak odası ama yine metrekare olarak gayet yeterli. Üst kata çıkıyoruz. Üst katta da benim en sevdiğim yer burası. Üst katı çok beğendim. Tek bir oda. Yaklaşık otuz beş metrekare. Çok güzel bir genç odası olabilir. Yatak odası olarak değerlendirilebilir. Yine manzarası şöyle. Burada e, tuvalet banyo için yer bırakmışlar. Yani temiz su ve pis su çekilmiş. Hemen burada şu borunun içinde. Buraya ayrıyetten yine bir tuvalet banyo yapılabilir. Çok güzel bir genç odası olabilir burası. Çok büyük, kullanışlı. Yani bir kısmını hobi, hobileri için ayırabilir. Bir kısmını giysi, işte giysi bölümü olabilir. Çok güzel bir oda. Ben gençler için çok ideal olacağını düşünüyorum. Tuvalet banyoda konulduğu takdirde. Yatak odası olarak da olabilir. Tercih sizin. Teşekkür ederim.